Evet, ev, ilk evimizden ayrılıyoruz arkadaşlar. O vakitte Lizbon'a geldik. Şu anda saat bir buçuk. Ee, şimdi de hostele gidiyoruz. Çantalarımızı bırakacağız ve sonra Lizbon merkezde yine bir tura katılmayı düşünüyoruz ve Lizbon'u daha ayrıntılı öğrenmeyi düşünüyoruz. Ama arkadaşlar burada hava kaç derece?
otuz üç.
otuz üç. Evet, yani otuz üç derece. Gerçekten küresel ısınma geldi resmen ve daha Haziran'a bile girmedik. otuz bir Mayıs'tayız.
Um, Portugal. But why you want to uh, uh, here from uh, Portugal and they start in um, uh, fine water. This we stay uh, one month and then to tell you about the dictatorship that was here. So there was the real point. Then Salazar, the dictator, uh, I tell you fast. From tomorrow, from bridge of the, of the world, because we want to show to the world that we are casting way to see the world, the society. Okay? Ready to climb? With a bottle of wine or beer, looks like an alcoholic. Uh,
Arkadaşlar Lizbon gezimize devam ediyoruz. Burada Avrupa'nın, hatta dünyanın en eski bookstore'unu gördük. Bookstore'a özel bir kaşe basıyorlarmış. Çok güzel bir hediye fikri bizce. Yani çok tatlı bir kitap alabilirsiniz. Tek sıkıntısı Portekizce olması. Onun dışında çok tatlı bir yer.
your dream, your uh, target, your life.
Evet arkadaşlar, gün sonu raporunu size veriyoruz. Lizbon'un e, City bölgesini gezdik.
Evet arkadaşlar, burada bütün Portekiz tatlılarını görebilirsiniz. Bizim en çok yediğimiz bu zaten, popüler olan. Bu sanırım Brezilya'dan onlara gelmiş olan tatlı. Biz bugün hostelden acilen ayrıldık. Çünkü gece hani bir on on beş kere falan uyanmışızdır. Çok rahat hissetmedik kendimizi. Şu anda da Lizbon'da bunların çok popüler bir e, sandviçi varmış. Böyle içine işte et koyuyorlar, gar, sarımsak tozu koyuyorlar. Böyle çok güzel bir e, yani küçük bun gibi böyle bir şey, bir şeyin içine, pide ekmeğin içine işte sandviç yapıyorlar. E, hem onu yiyeceğiz hem kahvaltı yapacağız. Çünkü dün de doğru düzgün hiçbir şey yemedik. Sonra da Alfama bölgesine doğru geçeceğiz ve bu bir sürü şu anda bu arada arkadaşlarımı gösteriyorum. Şuraya bakar mısınız?
Hello.
Hi. Burada bir sürü bavulumuz var. Bunları e, saklayacağımız bir dolap bulacağız. Bunları saklayacağız. Sonra biraz gezip havalimanına döneceğiz. Öyle.
Macaristan'da.
Evet arkadaşlar, günün ikinci, daha doğrusu bu tripin ikinci failini yaşadık. O da neydi? Malaga. Şimdi biz bu hostelde çok kötü şeyler yaşadık ve bunları tekrardan yaşamak, anlatarak yaşamak istemiyoruz burada. Ama Malaga'da da böyle tahta kurusu falan varmış hostelin içerisinde. Biz hiç yorumlara bakmamıştık ve şu anda da e,
Biri şey yazmış yorumlar, kalabileceğiniz en kötü yer. <laughs>
evet ya direkt hani yazmışlar. Ve e, şu anda cancel edebiliyoruz, iptal edebiliyoruz ama paramızı geri alamıyoruz. O yüzden de yeni yerler bakmaya başladık ama son dakika olduğu için de bulmak bir tık zor. Ve hani Malaga birçok, yani çok turistik bir yer mi bilmiyorum ama değil yani diğer yerler, İspanya'nın diğer şehirlerine kıyasla.
Evet, çok değil.
O yüzden hani hostellerinin de temiz olmasını ve yaygın olmasını beklemediğimiz için hani kalma yeri bulmakta da zorlanıyoruz. Lizbon. Lizbon hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Yani Lizbon'un ben bir şeyini göremedim açıkçası. Böyle wow çok güzel dediğim bir noktası olmadı. Hani klasik bir Avrupa şehri. Ve bence çok fazla e, Brezilyalı ve e, Güney Amerika'dan insanlar olduğu için göç etmiş göçmen olarak birazcık güvenlik seviyesi daha düşük.
Evet.
Böyle tekinsiz insanlar daha çok var yani.
Evet.
Mesela biz Porto'da gece daha rahat gezebiliyorduk güvenliğimiz açısından.
Evet. Ve hani Porto daha turistikti sanki, yani çok kalabalıktı Porto.
Ha, evet.
Burası öyle değil ya hani.
Buradaki her şey turist trap gibi ve lokal insan bulmak çok zor.
Evet. Bir şey bakıyor.
Okay.
For Afonso de Albuquerque, who played a huge role during this um, call this place Olisipo. Olisipo was the center of trade in the Chafariz del Rei. Faleceu. The musicians, the singers who sing fado. Uh, normally they sing.
Sen de çek aşko, ben yeter.
É para começar. Já começou ontem. Can I take Happening in Porto, uh, that was happening here, but it, and this is closed. It's closed. Algarve, where they found uh, the Saint Vincent's Tower. As soon as our king heard about this, he sent his men. five thirty-five, next the statue.
Ay bu şarkı da güzelmiş.
Ve bütün eşyalarımız bu arabanın bagajında.
Aa! Evet arkadaşlar, şu anda Lizbon'da bir bar- barın tuvaletindeyiz. Saat gece bir ve biz bardaklarımızla birlikte ayakta durmaya çalışıyoruz. Çünkü uçağımız altı kırk beşte ve biz de çantalarımızı hostelimizden aldık ve burada zaman geçiriyoruz. E, airport'a gitmeden böyle burada kalıyoruz falan. Ortamda eğleniyoruz. Bu arada ismini şu an unuttum ama buraya yazarım. E, yani hem kültür merkezi diye geçiyor. Yani burada hem sergi var hem de böyle üst katlarında küçük küçük odaları var. Böyle terası da balkon gibi, evinizin balkonu gibi. Bardağın depozitosunu alıyorsunuz gibi bir şey. Ee,
Arkadaşlar ben hastalıktan geberiyor. Bu hala bar bar bar.
devam edebilen bir kız. O yüzden tebrik edelim Eda'yı. Biraz Eda'ya sevgi gösterelim lütfen yorumlarda.
Evet lütfen ya. Geçmiş olsun dileklerimizi bekliyoruz.
Bak, Terminal ikiye geldik ve gördüğünüz gibi açılmasına çok fazla zaman var, yani bir, bir saat falan var ve ben böyle hep de askılı kıyafetler getirdiğimiz için böyle üst üste giyindik. Almanya'da mesela çok ücra bir köy var mesela, orada yedi yirmi dört açık değil. Ama burası Lizbon. Hani evet, hani en ama iki tane terminali var. Bir, bir şey söyleyeceğim. Terminal bire gitseydik, orada açılana kadar bekleseydik.
Biz bilmemiz için göster.
Evet, Terminal iki kapalı.
Sonra ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.